That you broke me.
9 Ocak. Göletin üzeri tamamen buz. Bakalım sıcaklık kaç derece? Şu anda saat sabah 10. Eksi 11, 12 o civarda. Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Bugün 10 Ocak. Göletin üzeri buz. Hiç erimiyor buz. Havanın güneşli olduğuna aldanmayın. Bayağı soğuk. Yeşil kovanın çilesi başladı. Bakalım kaç dereceymiş. Şimdi öğlen saatleri, sabahları eksi 10'un altına düşüyor. Evet, eksi 5. Ocak 10. Mart'ın sonuna kadar artık daha kafasını dışarı çıkaramayacak yeşil kovandaki arılar. Onlar içeride soğuğun bitmesini bekleyecekler. Mart'ın sonuna kadar temizlik uçuşuna da çıkamazlar. Buradaki kışlama bu kadar zor. Üstüne üstlük şimdi de 3 katlı girecek kışa. Zaten girdi artık. Kış ortasındayız. Daha müdahale etme şansımız yok doğru düzgün. Ama ne kaldı burada yani? Şubat, Mart. Yani bir 70-80 gün sonra inşallah dışarı çıkar. Yandaki kovan, mavi kovan boş. Onun üzerinde bayağı bir kar kütlesi var. Yeşil kovan daha az var. O yüksekte olduğundandır herhalde. Kovan ısısından eriyeceğini şimdilik düşünmüyorum. Kovanın altı kapalı komple.
İlk iki katta tek bir aile kümesi var. Büyük bir aile kümesi var. İçinde yapay tohumlama bir ana arısı var. Kalabalık ve bayağı bol balı var. Üçüncü katta ise ikinci katla arasında propolis ızgarası var. Sadece hava transferi var. Sıcak hava yukarıya doğru çıkabiliyor. Ama arılar birbirlerine ulaşamıyor. Üst katta küçük bir arı ailesi var. İki çerçevelik bir arı ailesi var. O yandaki mavi kovanın ana arısıydı. O oğul ana arısı. Burada oğula kaçan bir arıydı o. Yakalayıp yan tarafa koydum. Onu da orada kışlatacaktım. Baktım ona yağma teşebbüsünde bulundu. Onu bitiriyordu. Ana arısını kurtardım. Üst tarafa aldım. Onun da bir tane uçuş deliği var üst katta. Üçüncü katta bir tane sekizlik matkap ucuyla beraber açılmış. O da orada yaşıyor. En son durumu iyiydi. Onun da balı var. Ama onun beslenmeye ihtiyacı olacak. 2,5 ay sonra. Bakalım o zamana çıkacak mı? 3 katlı bir şekilde yeşil kovan kışa girdi. Herhangi bir varroa mücadelesi de yapmayacağım ona. Şimdi ta 2022'de yapıldı desem, belki de 2021'de yapıldı. Oksalik asit püskürtme yapılmıştı o kovana. Bütün çerçeveler alınmıştı. Onun tarihine bakmam lazım. İlk zaten hani 1400 rakımda kışlayacak olan kovan diye ilk paylaşım yaptığımda göstermiştim varroa mücadelesini. O zamandan bu yana hiçbir varroa mücadelesi yapılmadı. İlaç değmedi. Burada tek başına kaldığı için herhangi bir varroa yükü dışarıdan kendisine binmeyecektir. Kendisi de bayağı bir dönem ana arısız kaldı. O sürede zaten varroalar da üreyemedi. Muhakkak çok bir baskı yoktur üzerinde. Varroa vardır ama bir baskı yoktur. O da ayrı bir test olacak onda. Varroa ilaçlaması yapılmadan bakalım ne kadar süre devam edebilecek diye. O da ayrı bir test olacak. Hem 3 katlı kışa giriyor, hem varroa mücadelesi yapılmıyor. Diğer arılarıma yarın ya da öbür gün gidip oksalik asit damlatma yapacağım. Onları muhakkak ilaçlayacağım ama bu araya ilaçlama yapmayacağım. Buradaki şartları da az çok takip edenler biliyordur. Bayağı zor bir süreç olacak. Kovanın boyunu kar geçecek. Yani komple karlık bir şekilde 2 hafta 3 hafta kapalı kalacak, uçuş deliği falan.
Geçen sene o tip bir kışlardan çıktı. Şu anda 30 çerçeve var o arıda. Alt katta 20 çerçevede oturan bir arı ailesi var. Yukarıda, pardon 30 çerçeve diyorum. 24 çerçeve var. 8'lik kovandır o. Özür dilerim. Aşağıda 16 çerçevede oturan bir arı ailesi var. Yukarıda da 8 çerçevede oturan bir arı ailesi var. Aşağıda oturan bayağı kalabalık nüfusta. Üst kattaki 8 çerçeveyi komple kaplıyor. Aşağıyı da yine sarkmıştır. Bayağı güçlü bir arı, kuvvetli. Yukarıdaki ise sadece 2 çerçevesini kaplıyor. Bakalım durum vaziyet ne olacak? Şimdi ocağın 10'u. Mart ayında açıp bakacağız. İçinde ne var ne yok. Herkese iyi kışlatmalar.